Ee, bu emekliyim. Bu zepte işine başladık. Milletin isteğinin üstüne bütün malzeme yatmaya başladık. Ee, araba küçük gelince transit vardı. Transit sattım, otobüs aldım. Otobüste de işte milletin isteğini yerine getirmek için köylülerin.
Bu klimayı e, takma e, fikri nereden geldi?
Ben kendi kafamdan İme, şey, Leçe'de malcılar var. Malcılarda gördüm. Enerjiden, e, aküden e, ceyran üretiyorlar. Onlardan görünce ben de aklıma geldi. Sordum, gittim üç milyar üç yüz lira verdim. E, invertör aldım. Taktım ve çalıştırıyorum. Bir de önde buzdolabım var. Tavuk satıyorum. Beyza'nın tavuğunu. Ne yapayım? Halkın hizmetindeyim. Ya köylüleri memnun etmek için e, her türlü elimizden geleni yapıyoruz. E, kırmayı taktık. Herkes de, de, takdir, takdir ediyor yani. Halal olsun sana diyorlar. Daha ne diyeyim ki? <laughs> Millete hizmet yapıyoruz.